Yusuf Emre Usta, benim karnım çok acıktı.
Ne? Hı.
Yemek yapar mısın bana?
Yaparım.
Ne yemek yapacaksın?
Fotoğraf.
Patates.
Burada.
Bana hamburger yapacaksın değil mi?
Evet.
Hamburger mi yiyeceğiz şimdi?
Evet.
Çok karnım acıktı. Hadi hamburger yap bana bakalım.
İçine bir şey koyayım mı?
Oo, hamburgerler. İçine köfte koyabilirsin. Evet.
Koydum zaten.
Üzerine patates.
Tabii.
Üzerine o nedir? Domates mi?
Domates.
Tamam, domates, marul. Sonra üzerini kapıyoruz ve hamburgerimiz. Oo, çok lezzetli bir hamburger görünüyor burada Yusuf Emre.
Evet.
Üzerine ekmeğin susamlar var. O nedir? O kolamız. Coca-Cola'mız da geldi. Tamam. Şimdi patates kızartmasını yapıyorsun.
Evet.
Oo. Çok güzel görünüyor Yusuf Emre. Patates kızartmamız da hazır. Şunu düzeltelim. Bu nedir? Bu da mayonezimiz. Ah, kızartmamız düştü Emre. Bir daha koy, takar mısın bunu kızartmayı?
Hı.
Patates kızartmamızı yerine takar mısın?
Takarım.
Tamam.
Hep elimle takarım işte.
Tamam. Elinle hepsini diz sırala. Tam düz olsun Yusuf Emre. Evet. Dördüncüsü de tamam. Evet. Çok güzel bir kızartma oldu. Evet. Kolamız burada. Hamburgerimiz burada. Kızartmamız burada. Mayonezimiz burada. Nereye gidiyorsun Yusuf Emre Usta?
Bu şurada.
Hı?
Bu.
Ne var orada? Çadırın içinde.
Bak bir tane daha yemek buldum.
<laughs> Evet, tavayı getirdim bu sefer Yusuf Emre. Onun içinde ne yemek var? Evet. Oo, karpuz çıktı. Mısır çıktı. Biber çıktı. Bakayım bu neymiş?
Hadi dizelim mi?
Bu da çilek. Hadi bakalım içine diz. Tavanın içine mi koyacaksın onları?
Buraya dizelim. Evet.
Hadi bakalım.
Keseceğim.
Tamam. Ama bıçağımız yok.
Evet.
Bıçağımız nerede? Bıçağımızı kaybettik sanırım.
Dur bir şey alacağım.
Nereye gidiyorsun?
Dur bir şey alacağım be.
Hadi bekliyorum, çabuk gel. Karnım çok acıktı Yusuf Emre.
Geliyorum zaten.
Tamam Yusuf Emre Usta, karnım çok acıktı, çabuk gel.
He?
Çabuk gel, karnım çok acıktı benim.
Geldim.
Geldin mi? Bakayım ne getirdin?
İyi.
Bana bıçak gelmemiş.
Yok. Bunu.
Bıçağı getirmemişsin, tamam. Elinle keselim o zaman. Bu seferlik öyle yapalım.
Ha? Ha?
Elinle kes. Tavaya mı, tavanın içine mi koyacaksın?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Önce bunlar.
Tamam. <laughs> Kesiyoruz, evet. <laughs> Çok güzel kestin. Kızartma mı yapacaksın?
Evet.
Tamam, hadi bakalım pişireceğiz. Karpuz pişer mi peki?
Pişer.
Pişmez karpuz ama karpuzu niye koydun tavanın içine? Pişmez karpuz.
Pişeceğiz.
Tamam, sen pişireceğim diyorsan. Peki pişirelim. Evet.
Yusuf Emre Usta çok karnım acıktı hadi. Tahta kaşık bulmuşsun bir tane.
İşte
Evet. Şimdi pişirdin mi hepsini?
pişirdim.
Bakıyorum çok güzel tatlı görünüyor. Hadi yiyelim şimdi Yusuf Emre.
Benim uykum geldi.
Uykun mu geldi? Ama yemek yemeden uykun mu geliyor?
Evet. Evet.
Hadi gel yemeğimizi yiyelim. Hadi hamburger yiyelim. Yer misin hamburgeri?
Yiyelim.
Hadi ye bakalım hamburger nasıl yeniyor görelim. Ama karşıya geç, oradan ben bakayım sana nasıl yediğine. Hadi bakalım Yusuf Emre Usta hamburger yiyor. O mayonez sıkalım patatesin üstüne. Sık mayonezi. Hop tamam, mayonezi sıktık. Şimdi hamburgerimizi ısırıyoruz. Değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım. Hop kap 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 kap. <laughs> Tatlı mıymış Yusuf Emre? Çok lezzetli görünüyor. <laughs> Tamam, biraz da kola da içelim. Hop tamam. Afiyet olsun Yusuf Emre. Bir bay bay yapar mısın arkadaşlara? Bay bay.
Bye bye.